Evet sayın seyirciler, dört sezondur bizleri can yürekten seyrettiğiniz için sizlere can yürekten teşekkür ediyorum. F C Ajansı'na teşekkür ediyorum. Kadromuzdaki tüm çekimci, kameraman, yönetmen, senaristlere can yürekten teşekkür ediyorum. Bizleri seyrettiğiniz için sağ olun, var olun.
Evet, dört sezondur e, bu konakta çekim yapıyoruz. Başta ajansımız olmak üzere e, F C Ajans'a, Filiz ablaya, Cengiz abiye, Teksin ablaya, Ganime ablaya çok teşekkür ediyoruz. Tüm oyunculara teşekkür ediyoruz. Tüm set <clears throat> ekibine, kamera arkadaki arkadaşlara hepsine teşekkür ediyoruz. Bir dahaki projede görüşmek üzere.
B Z Ç. Teşekkürler. Teşekkürler F C Ajans. Herkese teşekkür ediyorum, bütün arkadaşlara.
Ayhan abi arıyoruz. Evet.
Dört senedir bizi seyrettiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bizim F C Ajans'a ve Filiz ablaya, Cengiz ablaya, Teksin ablaya çok çok teşekkür ediyoruz. Daha ilerideki projelerde bizleri göreceksiniz. Çok çok sağ olun.
Evet Arzu abla, yorumlarını hemen alalım kısa kısa.
Dört senedir bizimle e, bu arkadaşlarımızla devam ettiğimiz için e,